Arkadaşlar merhaba, Fen Ailesi'ndesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Size bu yayınımızda, bu videomuzda özellikle sekizinci sınıflara güzel bir haber için bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar sizlere kendi yazmış olduğumuz üç D yayınları Fen Bilimleri Soru Bankası kitabını ve yanında da efsane yazar, üç D yayınlarının efsane yazarı, matematik kitabımızın da yazarı aynı zamanda Özgür Balcı'nın yazmış olduğu bu iki kitabı tam beş kişi hediye edeceğiz. Sevgili Fen Ailesi, bildiğiniz üzere bizler hem üç D yayınları hem spoiler yayınlarının fen bilimleri yazarlarıyız ve hediyelerimiz sadece sekiz sınıflarla sınırlı kalmayacak. beşinci, altıncı ve yedinci, sekizinci sınıflarla yine hediyelerimiz devam edecek. Ee, arkadaşlar pandemi sürecinde e, konu anlatımları, soru çözümleri, rehberlik videolarıyla sizlerin yanında olmaya çalıştık ve devam edeceğiz inşallah buna. E, hem yazdığımız, kendi yazdığımız soru bankalarının e, soru çözümlerini hem de e, konu anlatımlarıyla bundan sonra da sık sık bu videomuzda, bu kanalımızda videolar çekmeye devam edeceğiz. Bu videoyu özellikle L G S öğrencilerine hediye edeceğimiz kitaplar için çekmiştik. O halde bunun, e, bu çekilişin şartlarından da biraz bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi YouTube'da abone olan arkadaşları görebilmemiz, e, yani bu çekilişte özellikle biz abone olan arkadaşları teşvik edebilmek için bu kitapları veriyoruz. O yüzden aboneliklerini anlayabilmemiz için e, bu videonun altına yorum yazmanızı istiyoruz. Bu videoyu izledikten sonra, şartları öğrendikten sonra yorum yazmanızı istiyoruz ve bu yorumunuzu sevgili arkadaşlar e, yazdıktan sonra aboneliklerinizi açık hale getirmenizi istiyoruz. Çünkü e, burada haksızlık yapmak istemiyoruz kimseye. E, biliyorum aboneliği açık hale getirmekte biraz sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız olabilir ama bunları sadece sizlere hediyeleri adil bir şekilde verebilmek için istiyoruz sizlerden. Ve sevgili Fen Ailesi, şansınızın artmasını istiyorsanız başka bir arkadaşınıza veya arkadaşlarınıza biz, bizlerden bahsedip, bu çekilişten bahsedip onların da abone olup yorum yapmalarını sağlarsanız şansınız her davet için bir kat daha artacak. Yani dememiz o ki o arkadaşlarımız da yorumlarında sizlerden şöyle bahsedebilir. Kullanıcı adınızı etiket halinde yoruma yazabilir ve kendisi de katıldım şeklinde bir yorum yazabilir. Ee, uzun lafın kısası sevgili Fen Ailesi, çekilişlerimiz, kitap hediyelerimiz ve farklı hediyeler ve yayınlar, bomba içeriklerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizleri yalnız bırakmadınız. Bundan sonra da bırakmayacağınızı biliyoruz sevgili arkadaşlar. Ve size hem matematik kitabımızı hem de e, fenbilimleri kitabımızı set halinde, sayısal set halinde arkadaşlar beş öğrenci arkadaşa bu şekilde sayısal set halinde hediye edeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzu izleyip yorumlara katıldım şeklinde yazmanız ve aboneliklerinizi açık hale getirmenizi istiyoruz. Sevgiyle kalın, fenalesinde kalın, hoşça kalın.